Arkadaşlar bugün sumocu oluyoruz. Yani bize bakar mısınız? Çöp gibiyiz. İlk sumoda meydan oku diyor. Ben bunda neyine meydan okuyayım Yusra? Şuna bakar mısın? Yusra bunu görüyor mu kızım?
Evet. Baksana.
Şunu. Sen kapışmaya başladın. Gel bakayım küçük çocuk buraya. Ana iskeletle.
Bir kupam var.
Aha. Hadi it. İskelet. Oba, iskeleti yendim ben.
Baba bak. Bunları yiyince oluyor. Gel karşıma bunları ye.
Sofraya mı oturdun?
Evet.
Arkadaşlar sumo oyunu oynuyoruz. Hadi oğlum yemek.
Bunları ye. Bunları ye.
İşte bana buraya oturttur diyor kız.
Bunları ye. Bunları ye güçlen.
He. Bizim şu an hiçbir ağırlığımız yok. Sumo güreşinde ağırlık çok önemli. Gücün yanında. Ağırlık olmazsa kuş gibi bizi ne yaparlar?
Ne?
Atarlar kızım.
Evet.
Yemek yememiz gerekiyor. İyice yemek yiyelim.
Ben niye griyim?
Senin rengin birazcık kızım kaçmış. Yusroş yiyor devamlı. Ama Yusroş'un karnı içeri göçmüş gördüğünüz gibi.
Çok tatlı.
Ne yiyoruz? Pilav.
Hayır, pilavlı şey yiyoruz. Pilavlı çıtır yiyoruz.
Bacaklarını it diyor. Bir gidip bacaklarımı itebilir miyim? Ben bacaklarım... Abi bu birazcık gövdem büyüdü gibi oldu ama bacaklar çöp gibi.
Hadi gel yiyelim baba.
Kızım dur dur.
Şey yapalım baba.
Bacaklarımı iteceğim.
Bak şurada da ben de bacaklarım.
Sen yanıma gel bacaklarımızı hadi. Aha.
Hey.
Geç arkaya. <laughs> Oyuna bakar mısın? Yusra şimdi bacaklarımızı geliştiriyoruz. Yani bu bacakla olmaz arkadaş.
Pet açalım.
Yusra bir saniye açacağız. Bu bacakla olmaz. Yani kürdandan hiçbir farkımız yok. Bu vücudu taşıyamaz bu bacaklar. Bak bu çocuğu gördün, biraz gelişmiş bu çocuk. Bizim de gelişmemiz lazım. Tamam şu otuz yapalım. Pet açacağız. Daha sert itmek için kollarınızı itin diyor. Ben gidiyorum kola itmeye. Ge- değişim hiç yok. Çok zor olacak bu değişim bizim için. Tamam. Nerede iteceğiz?
Burada mı?
Heh. Ne yapıyorsun kız? Vuruyor. Evet Yusuf sen de çalış kızım. Yani hiç elle tutulur bir yanı yok bunların. Ayak desen yok. Ağırlık desen yok. El desen hiç yok. Hiçbir şey yok kardeşim. <laughs> Ben adamın karşısına neyle çıkayım? Yusra, ha iki parmağımla çıkmışım böyle.
Ha.
Ha bunlarla aynısı.
Evet.
Tamam hadi bunu da otuz yap gideyim burada. Aa hediye geldi. Hediye aç, hediye aç. Yüzde beş zafer kazancı dedi.
Hediye. Bir hediye, bir kupa. On altı kupam var.
Şimdi. Bakayım kollar biraz idare eder. Yemin ediyorum saçı zor taşıyor. Şimdi.
Ben kapıştım.
Bebek var. Başlangıç öğretmen.
Bak, bak iki, iki.
Anam buna hiç bakma. Tamam.
Bu, bununla kapışalım.
Hadi bununla kapışalım.
Aa!
Hadi başlıyoruz. Bak şimdi ben bunu duvara fırlatırım. Hadi. Evet işte bu.
Baba biz kapışalım, biz kapışalım.
Ova. Biz kapışabiliyoruz mu?
Evet kapışabiliyoruz bak.
Nerede kapışacağız?
Bilmem.
Gel bakayım yanıma. Gel gel, sen çok aşını, gel buraya.
Ne geldi?
Her şeyde güçlüymüş arkadaşım ya. Şimdi seninle kapışma nerede? Seninle kapışma yok kızım.
Bebiş.
Ben bebeğiyle kapışacağım. Evet. Aha. Sumocu bebek.
Bebek beni nasıl yeniyor?
Şşt. Ben bunu yenemiyorsam kimseyi yenemem. Neler oldu?
Bebek nasıl bizi yendi?
Anam duvara çarptı Yusra.
Ben de duvara.
Ayağım kırılmadığını şükretmem lazım. Kağıda döndüm resmen.
Ne yapalım baba?
Aa pet.
Gel bacaklarımızı güçlendirelim.
Yumurta açtım bir dakika. Ne geldi?
Ben de yumurta.
Sihiba. Allah aşkına köpek desene kardeşim. Sihiba ne ya? Köpeği peşime taktı mı? Tamam. Şu.
Tamam.
Tamam. Burada ne varmış? Kod veriyor. Ödül vermiyorsan bana. Oo, ikinci, üçüncü, dördüncü dünyalar açılmış. Tamam o zaman.
İkinci, üçüncü, dördüncü.
Ben yemek yiyeceğim ben.
Ben de yemek.
Gel yemek yiyelim beraber. Baş başa kızım.
Aa ben kapışmaya girdim.
İki iki geliyor yemek. Efsane ağır olmam lazım. Abi bu çocuğun burada ne işi var? Müzik kutusu gibi çocuk. Bunu burada parça... Çocuğun kafaya bakıp konuştum ama çocuğun sırtına bak.
Yemek nerede?
Anam anam. Kızım burada birazcık kilo aldım gibi toparlanıyor vücudum. Ufaktan böyle birazcık böyle bir hareketlenme var vücudumda. Senin nasıl o kadar hızlı arttı? Yusra iki yüz kilo olmuş. Ne yiyorsun?
Sen kaç kilo? doksan.
Şurada yiyeceğim ya.
Uuu.
Burada yiyemiyormuşsun. Vallahi bir gaza geldim, o sofraya geçeyim dedim, herhalde o büyük abiler orada yiyorlar.
Aa.
Devam ne? Aa ben şiş. Oo! Yusra bak bak, yanımdaki çocuğa bak, bir de bana bak. <laughs> Oğlum yerisi biz.
Ben bacak güçlendireceğim.
Daha salonun tozunu yutup yalayacak gideceksin.
Baba bacak güçlendirelim. Bacak güçlendirelim.
Yusra benim üst taraf şişti ama vücudum bir şey diyeceğim.
Hadi gel.
Şurada sanki böyle bir ip bağlamışlar da orası şişemiyor gibi. Gel bacağımızı güçlendirelim.
Bacak.
Oğlum kambur gibi oldum ben ya. <laughs> Ne diyor? Devam et ha. Bacak güçlendiriyoruz. Bunu da Yusra bakayım. Yusra nasıl beş yüz oldun?
Sen kaçsın ki?
Vallahi beş yüz olmuş kilosu. Nasıl oldu o iş? Kaç kaç veriyor? on iki mi veriyor?
Evet on iki veriyor.
Nasıl on iki veriyor?
Sana kaç veriyor? İki.
Bana iki veriyor kızım. Bana da bir şey versin ya.
Ben pet aç, açtığım için.
Abi bu ne ya?
Senin petin.
Kızım aynısı, aynı petler. Bacaklarda bir şişme yok. Bacaklar çok zor gelişiyor çünkü. Vallahi çok kötü şu an halimiz ya. Öğrenciyi bile yenemedim. Ele gidelim mi? El, el geliştirelim birazcık da.
Tamam.
İsra biraz daha şişman benden. <laughs> Şimdi çalışabiliyoruz mu? Abi ondan vuramıyormuşuz. Bakayım Yusra tipine.
<laughs> Yusra'nın tipine bakıyoruz şu an. Vay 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 vay. Yusra var ya bak, ben sen bu bölümü geçersin ha.
Niye geçeyim?
Her vurduğundan on iki on iki geliyor. Ben vuruyorum iki iki geliyor. Pet açacağım ben. Yürü.
Ben de pet açacağım.
Hemen öğrenciyi paramparça etmeliyim. Gel buraya.
Pet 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 pet.
Gel buraya gel.
Hayır açamayız.
Hadi oğlum. Hadi hadi. Hayır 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 hayır.
Yenemeyiz, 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 yenemeyiz.
Hayır ya. Talep et tabii ki ya.
Yeniyorum. Yeniyorum. Vallahi yeniyorum.
Sen yenersin de ben beni fırlattı gene. Yusra ayaklarım böyle kaldı kızım.
Sen benim minnacıksın ki.
Oğlum dedim arkadan bacak mı koptu, köpekmiş gelen. <laughs> Beni fırlattı ya.
Ya.
Yenildin mi? Sen onu yendin ya. Ben gideceğim şimdi hayvan açacağım şimdi burada.
Yendim.
Ben de açacağım.
Hadi köpek gelmesin ya.
on beş sefer.
Oo, köpek geldi ya.
Ne geldi?
Öf. Ben gidip birazcık dövüşeceğim.
Kedi geldi. Abi kediye bak, kağıttan öteye gidememiş hayvan.
Hayır onu yen.
<laughs> Kağıda benziyor.
Baba bak neyi yeniyorum ben. Baba bak neyi yeniyorum.
Anam! Ben de kapışacağım şimdi onunla. İzle ve babanı gör.
Sen de niye bin...
Gene köpek geldi. Şimdi en iyisini takın mı?
Fırlattı ya.
Aa, yükseltme yok mu? Yükseltme.
Bebeği yeneceğim.
Bu ne ya?
yirmi beş veriyormuş bu da.
Bir tanesini takabiliyorduk sadece. Ben de şunu da yapmak istiyorum bakayım. Gel bakayım sen buraya bakayım.
Yapamazsın ki.
Bak şimdi. Anam! O abi yavaş. Yavaş, duvara vurma. Duvara vurma. Yavaş. Yazıklar olsun ya.
Yendim. Ben de gidip pet atacağım.
Şunların önüne attı birinciler ikinciler. Ver ki paket bir şey ver. yüzde on korku gücü verdi. Katladılar resmen ya. İşte sonunda bu ya. on dört on dört artmaya başladı.
Yo!
Bilgisayarı bırakacağım. Tam bir hafta burada buna yemek yedireceğim. Ben açık bırakacağım bilgisayarı. O zaman görsen bak ne yapacağım. Hepsini yeneceğim. Abi ne yapıyorsun? Oğlum sofrada yemek bırakmayacaksın sen. Her yere saldırıyor ya. Gördün mü çocuğu? Öğrenci buraya gelecek. Gel oğlum buraya. Evet işte başladık. Taramalı tüfek gibi. Hadi oğlum. Bastır, bastır, bastır. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Onu fırlatacağım duvara şimdi. Evet. İşte bu.
Bye bye. Bebekmiş.
Wow! Adamı parçaladım. Sen gel sen. Sen buraya. O adam sekiz yüz sekiz K güç istiyormuş. Bunu deneyeyim ya. Ne kaybederim ki?
Hadi.
Hayır.
Yok abi, adam beni resmen kucakladı.
Ben birazcık bacak yapacağım. Baba bacaklarım güçlenmiş benim.
Adam kucakladı, fırlattı.
Bacak, baba benim bacaklarım güçleniyor.
Geçmiş olsun. Ben de güçlendireceğim bacaklarına bakayım. Oo, benim ayaklarım güçlendi. Evet, işte bu. Ayaklarım şişti artık.
Hadi köpekler.
Biraz daha güçlendikten sonra öğrenci ikiye böleceğim.
Kedi geldi. Beni itme.
Ayağım çok iyi şu an. Bir buradan bir de buradan iki yapıyor. Benim ellerim çok güçsüz. Bakayım.
Baba hala baba baba hala iki veriyor.
Abi aşağı taraf niye büyümüyor benim? Kızım sildiğin için hayvanı. Ben sildi. Arkadaşlar Yusuf on dört on dört oldu da hayvanı sildi attı. Bir dakika, niye bana iki veriyor?
Silip atmasaydım olmayacak mıydı?
Olmayacak. Sildin attın bir şeyi. Bak bu çocuğun bacaklarıyla fiziği birebir uyumlu. Bizim ayaklarımız çiroz gibi. Bundan niye iki iki veriyor? Ben bunu çalışmam kardeşim. Ben yemek yiyeceğim. Biraz daha yemek yemem lazım. Öğretmene kafa tutacağım şimdi. Hazır mısın? Nerede öğretmen? Öğretmenim numaradan bir yarış yapalım ama yenmesen dedi. Geliyor.
Yok.
Aha.
Hayır.
Yok abi, kesinlikle gücüm yetmiyor buna. Buna gücüm kesinlikle yetmiyor. Daha fazla yemem lazım.
Ben öyle güçlendireceğim.
Attı yere yere ya. Bir süre boynum kırıldı. Gelip yardım eder misin kızım?
Hayır, yardım etmeyeceğim.
<laughs> Herkes düştüğü yerden mi kalkar diyorsun? Yiğit düştüğü yerden yani, öyle mi? <laughs> Şunu yeneceğim ama ya. Bir gün bunu mutlaka yeneceğim. Biraz daha ayak çalışmam lazım.
Birazcık kapışmam gerek.
İskelet kim ya? İstersen yeneyim de gör. Bak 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 şimdi. Madem öyle dedin, gör sen de. Gör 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 gör. Bak şimdi. İskelet gel buraya. Sen mi hareket mi yaptın? Bak şimdi. İskelet bak uçuyor. Hadi oğlum. İşte bu. Nereye gitti? İskelet kayboldu. İşte bu kadar. İskeleti paramparça etti beni. Ben ayak çalışıyordum.
Oha, iskelet uçtu.
Beni niye şey ettirdin ya? İskelet gitti. İskelet artık yok dövüşlerde. Onun işini çok pis bitirdim çünkü adamım. Şurada yumurta var. Şurada ha ayak buraya kadar gidiyor. Çalış bakayım şuradan.
Bir hediye.
He, otuz evet.
Kupa on kupa verdi bana. Nokta.
Şu yanda çalışabiliyor muyum? Aa. Tamam Yusra bak buraya kadar çıktım ben kızım ayakta. Üçüncü minderdeyim.
Ben şey yap.
Geliştirdim mi? Ayaklarım bir türlü gelişmiyor. Çok küçük.
Benimki büyük.
Şu çocuğun da ayakları küçük. Benim ayağımı çok geliştirmem lazım ya. Çok çirkin ayaklarım. Şimdi beş bin dört yüz. Şu öğrenci öğretmen bir gelsin bakayım. Öğretmen neredesin? Hocam numaradan yenilin ya. Ne olur ya. Bak şimdi. Hadi seri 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 seri. Evet.
Hayır, hiçbir etkisi yok. Olamaz, sadece yavaşlatıyorum onu yenmesini. Şimdi geliyor bak, fırlatacak şimdi. Çuval gibi atıyor bak.
<laughs> Geberiyorsun.
Kız böyle yaptı. <laughs> Arkadaşlar sumo güreşi oyunumuzun sonuna geldik. Devamını isterseniz efsane bir dönüşte oyunumuza geri döneriz. Bu tarz videonun gelmişi ne yapalım?
Tamam, yapmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.